Bilişim Rüzgarı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü konumuz genelde e, format ve benzeri işletim sistemi yüklemek için flash diskleri günümüzde çok kullanıyoruz. Bunun için e, kullanacağımız vazgeçilmez araçlardan bir tanesi Rufus programından bahsedeceğiz. Rufus programı bilgisayarınızda özellikle U S B üzerinde, yani flash bellek ve benzeri e, hafıza kartı ve benzeri aygıtları kullanarak bilgisayarımıza format, yani işletim sistemi yükleme işlemini yapabilmeye yarayan bir program Rufus programı. Rufus programının nasıl indirildiğini internette birçok yerde bulabilirsiniz. Ben linkte e, açıklama kısmında link olarak vereceğim zaten. Buradan da indirebilirsiniz. üç nokta sekiz versiyonuyla en son şu an güncel haliyle bu programı kullanacağız. Programı ilk açtığınız zaman, demin daha önce yüklemiştim programı. Ee, yüklemesi çok basit zaten, yüklemiyorsunuz. Özellikle onu söyleyelim. Program exe dosyası olduğu için direkt çalıştırıyorsunuz. Çalıştırılabilir dosya olarak direkt program şu şekilde karşınıza geliyor. Burada özellikle e, hangi e, aygıtı nerede kullanıyoruz, o ayarlar neler, buradan bahsedelim. Öncelikle aygıt kısmında bilgisayarımıza bir flash disk takıyorsunuz. Boş bir flash belleğimiz olacak ki içerisindeki bütün veriler formatlanacak, silinecek. Daha sonra istediğimiz verilerin yazılması sağlanacak. Burada No Label adıyla on altı gigabaytlık bir flash diskimiz şu an takılı bilgisayarımıza. G sürücüsü adıyla geçiyor. Ön yükleme seçimi kısmında biz bilgisayarımızda bir Windows yedi ya da Windows on hangi işletim sistemi ya da Linux tabanlı bir işletim sistemi de yüklüyor olabiliriz. Hangi sürüm yükleyeceksek, hangi bir işletim sistemi yükleyeceksek bunun bir I S O dediğimiz I S O dosyası olması lazım. Örnek olarak benim elimde şu an Windows on altmış dört bit e, bir sürümü var. En son e, iki bin yirmi yılında güncel bir sürümü bu. Bunu mesela I S O dosyası olarak burada olabilir ya da başka bir I S O dosyanız vardır elinizde. İşte Linux Mint ya da Kali Linux. Bunlar olabilir ya da Windows yedinin bir sürümü olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. Burada öncelikle bunu e, ön yükleme disk ya da I S O olması lazım burada. Seç butonuyla e, yüklü olan dosyamız, I S O dosyası nerede yüklüyse artık önce buradan bunu gösteriyoruz bilgisayarımızda bu programı. Örnek ben şimdi Şuradan size göstereyim. Ee, Windows on örneğin yüklemek istiyorum flash diskime. Ben bunu kullanacağım sürekli. Tekrar tekrar her seferinde Windows onun I S O dosyasını indirmenize gerek yok. Bir kere indikten sonra bunu e, burada I S O dosyası görüyorsunuz. Birçok I S O formatın I S O haricinde başka formatları da destekliyor. E, aç diyerek buraya I S O dosyasını yüklüyorsunuz. Şuradaki e, tik işareti, buna bastığınız zaman I S O dosyası acaba düzgün çalışıyor mu? Yani olabiliyor, bazen hatalı yüklenmiş oluyor. Eksik dosya olabiliyor içerisinde. Bu sefer tekrar I S O dosyanızı indirmeniz gerektirir. Ama burada bir kontrol yapıyor. Gerçekten I S O dosyamız düzgün yüklenmiş mi diye. Şöyle bu yeşil tike bastığım zaman altta görüyorsunuz durum kısmında yüzde yüz olduğu zaman sonucu bize gösterecek. Hazır yazısını gördüyseniz I S O dosyamız hazır demektir. E, yüklenmeye hazır demektir. Evet. Bitmek üzere. Şu şekilde bitti. Böyle bir, e, pencere geldi karşınıza. Bakın şurada da hazır olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra burada herhangi bir şey değiştirmiyoruz buradaki ayarları. G P T e, disk bölümlendirme düzeninde. Hedef kısmında bakın U E F I var. E, burada birazdan bahsedeceğim. E, etiket, yeni birim etiketi verebilirsiniz. Yani flash diskinizin e, formatladıktan sonra bu işletim sistemi I S O dosyası yükledikten sonra ismi bu şekilde geçecek. Siz bunu başka bir isimde verebilirsiniz. Buradaki dosya sistemini ve benzeri hiçbir şey değiştirmiyoruz. Standart ayarlarda. Daha sonra başlat butonuna bastığınız zaman, e, bu Windows on yüklemesini bu şekilde I S O dosyasını flash diskimize, e, yüklemeyi başlatmış oluyoruz. Artık bundan sonra flash diskinizde istediğiniz bilgisayara, e, format yani işletim sistemi kurulumunu yapabilirsiniz. Flash diskimizden bunu artık daha yapıyoruz. Eskiden D V D, e, ya da daha eskiye gittiğinizde C D'lerden yapabiliyorduk ama bunu artık günümüzde daha rahat, daha pratik ve daha hızlı bir şekilde flash yani U S B belleklerden daha hızlı yaptığımız için bu program vazgeçilmez bir program hale gelmiş durumda. Başka bir sürümde seçebilirsiniz demiştik. Mesela burada Windows on sürümü değil de ben mesela Windows yedinin U E F I iki bin on dokuz sürümü var Windows yedinin elimde. U E F I ne oluyor? Şu an, e, çoğu yeni sistemler U E F I disk bölümlendirmesini destekliyor.
Yani, e, yeni nesil bilgisayarlarda özellikle altmış dört bit işletim sistemleri ve işlemciler bu U E F I'yi destekliyor. Yani örnek olarak siz yeni bir bilgisayar aldınız. Siz bunda Windows yedi kullanmak istiyorsunuz. Normal bir Windows yediyi yüklemek isteseniz büyük ihtimal kabul etmeyecektir U E F I olmadığı için. Disk bölümlendirme işlemini ve de, e, özellikle bu format işleminde, işletim sistemi kurulumunda ilk aşamalarda o hatayı verecektir. Ama U E F I bir disk bölümlendirmesi olan bir işletim sistemi olursa bunu seçip bunu da yeni sistemlerde bakın şu şekilde görüyorsunuz, G P T yine seçili burası. U E F I olarak kullanıyoruz. Daha eski işletim sistemleri, yani Windows X P'yi kullanıyorsunuzdur örneğin. Bunu da flash diskinize I S O dosyasını seçebilirsiniz. Onlar da disk bölümlendirmesi M B R olabiliyor. Eski sistemlerde M B R çıkabilir. Otomatik zaten siz buradan I S O'yu seçtiğiniz zaman bunları otomatik sistem güncelliyor. Buradaki değerleri değiştirmiyorsunuz. Bakın burada da bu şekilde bir isim verdi. Bakın burada ne yazıyor? Fat, FAT otuz iki dosya sistemini kullanıyor. Varsayılan olarak Windows yedi. Ama dediğim gibi daha iyi bir işte, e, dosya sistemi olan N T F S'yi, e, biz genelde günümüzde Windows on ve benzeri sürümlerde kullanıyoruz. Eğer Linux tabanlı bir işletim sistemi yükleyecekseniz Linux, Kali Linux ya da Linux Mint seçelim. Bakın buradan seçtiğim zaman da burasını görüyorsunuz. BIOS ya da U E F I oldu. M B R oldu otomatikmen. Ee, ve ismimiz de buraya geldi yine aynı şekilde yeni birim etiketi. altmış dört yine F otuz iki kullanıyor. Ayırma birimi bunun biraz daha farklı görüyorsunuz. Dediğim gibi başka bir, e, çok fazla değiştireceğimiz ayar yok. Direkt I S O'yu seçtiğiniz zaman şu bölümlendirmeyi hedef sistemleri kendisi belirliyor. Bu şekilde, e, rahatla, e, işletim sistemi kurulumu hazır hale getiriyorsunuz flash diskimizi. Flash diskin içerisinde başka hiçbir dosya olmaması gerekiyor. İçerisindeki bütün verileri siler. Ondan sonra siz başlata bastığınız zaman içindeki bütün veriler silinir, biçimlendirilir. Daha sonra içindeki bu I S O dosyamız, seçtiğimiz I S O dosya flash diskinizin içerisine yüklenecektir. Bu şekilde, e, Rufus programından bahsettik. Çok rahat kullanabileceğimiz bir program. Günlük olarak birçok yerde kullanıyoruz Rufus programını. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı yine beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.